Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, NAHİVDE NASIL USTALAŞIRSIN? Ee, yani e, keyfe tutkinun nahve çalışmaya devam ediyoruz. Tedrib alel fasl thani, yani ikinci bölüm hakkında alıştırmalar. Neydi ikinci bölüm? El mebniyat. Mebni kelimeler, mebni ifadeler. Ecib bi nefsike, kendin cevapla diyor. Arif ma tahtehu hattun, altında çizgi olanların irabını yap diyor. Evet, teekket min icabetik, yani e, işte cevaplarından emin ol diyor. Cevap, biz ilk cümlemizi buraya alalım. Buradan bakalım. Ellezine e, ismun mevsul, ismun mevsul mebni ale fethi fi mahalli ref, fetha üzere mebni, ref mahallinde bedeldir. Bir önceki ayette geçen kelimeden. Ahette bu fiilun mazi, mazi fiildir. Mebni ale sükun, sükun üzere mebnidir. Ta ise damirun muttasılun mebni alel fethi fi mahalli ref faildir. Ee, yine minhum min harfi cerdir. Mebniyun, bakın burada minhum var. Ee, o min harfi cer sükun üzere mebni. Hum muttasıl zamir damme üzere mebni. Ref, cer mahallinde minden dolayı. Mim ise sonundaki mim alametu cemi zükür alametidir. Ve cümletu ahette minhum, bu cümle sılatul mevsuldur. La mahalle leha minel irab. Evet, bunun irabtan e, mahalli yoktur. Sümme harfi atıftır. Mebniyun alel fethi, fethe üzere mebnidir. La mahalle lehu minel irab dedi. İrab'dan mahalli e, yoktur. Evet, diğer e, ayet-i kerime, bakın ikinci e, ayet-i kerime, bunu da alalım ve aşağıda e, uygulamalı bir şekilde e, oraya koyarak e, görelim. E, ne diyecek? E, bakın şuraya koyduk. E, burada e, eynema, eyne ismi şarttır, cazimdir, cezmedicidir. Mebniyun alel fethi, fetha üzere mebnidir, nas mahallindedir, mekan zarfıdır ve cevabına müteallıktır. Ma zaidedir e, dedik. Tekunu, tekunu fiilun mudariun meczumdur eynema ile. Cezm alameti nunun hasfıdır. E, buradaki vav e, muttasıl zamirdir, sukun üzere mebnidir. Fi mahalli ref, şuradaki vav'dan bahsediyor. Faildir. Vel elifu farikadır. Ve cümletu tekunu, tekunu cümlesi fi mahalli cer, cer mahallindedir. Bil idafe, idafe ile cer mahallindedir. Yudrikum, yudrik fiilun mudari, mudari fiildir. Cevabı şarttır. Şartın cevabıdır. Meczumdur bir eynema ile. Kum ise muttasıl zamirdir. Damme üzere mebnidir. Nas mahallinde. Mef'ulün bih mukaddemene geçmiş mukaddem e, mef'ulün bihtir. Mim ise cem-i zukur e, alametidir. Yine e, diğer e, ayet-i kerime, e, bunu da e, alalım ve e, orada yerinde e, bizzat görerek e, irabını çalışalım. E, evet, şuraya ne yaptık? E, bıraktık bunu ve şöyle küçülterek aldık. Ne diyeceğiz? Ve kulna.
Evet, buradaki ve kulna ifadesi ne diyor onun için? Buradaki vav e, harfi atıftır. Atıf harfidir. E, ve e, mebniyun ale fethi, fetha üzere mebnidir. La mahalle lehu minel irab. İrab'dan mahalli e, yoktur. E, kulna ise bakın şurada e, buradaki ifadeyi şöyle ver. Kulna şöyle işaretleyelim. Kulna bu e, mazi fiildir. Sükun üzere mebnidir. Bir littisalihi bi damiri ref'i e, ve na, yani ref zamiri bitiştiği için, yani na zamiri ve bu na muttasıl zamirdir. Sükun üzere mebnidir. Ref mahallindedir fail olarak. Uskun nedir? E, emir fiilidir. Sükun üzere mebnidir. Failuhu damirun müstetirun, müstetir zamirdir. Vücuben takdiri entedir. Yine buradaki ente ise damiru refin ref zamiridir. Munfasıl ref zamiri. Fetha üzere mebnidir. Ref mahallindedir. Tevkidun lafziyun lid damiril müstetir. Yani bunun içerisinde gizli olan ente damirini ne yapıyor? Ref e, tekit e, ediyor. E, kula e, kula nedir? Bakın fiil emirdir. Mebniyun e, ale hazfin nun. Nunun hazfı üzere e, mebnidir. E, ve e, burada nunun hazfı üzere mebni ve elif ise, bunun şuradaki elif ise nedir? Damirun muttasıl, muttasıl zamirdir. Sükun üzere mebnidir. Ref mahallinde fail olarak. Haythu, haythu e, ismun mebni ale dammi, damme üzere mebni isimdir. Nas mahallindedir. Zarf, mekan zarfı olarak. Şi'tuma, şi'tuma mazi fiildir. Sükun üzere mebnidir. E, ve e, niçin? Littisalihi bi damiri ref, ref zamiri bitiştiği için nedir o? Tüma, tü damiridir. Bu muttasıl zamirdir. Damme üzere mebnidir. Ref mahallindedir. Faildir. Vel elif li tesniyet. Elif tesniye içindir. Ve cümletu şi'tuma fi mahalli cer bil idafe. İdafe ile cer mahallindedir e, diyeceğiz. E, peki e, ve la tekraba. Buradaki e, la tekraba la nahiyedir. E, yani yasaklama anlatıyor. Cazimedir. Mebniyetun ale sükun, sükun üzere mebnidir. Takraba mudari fiildir, meczumdur la ile. Cezm alameti nunun hasfıdır. Elif muttasıl zamirdir, mebnidir sükun üzere ve ref mahallindedir fail olduğu için. Hâzihi şecerete. Hâzihi burada nedir? İsmu işarettir. Mebniyun alel kesir, kesre üzere mebnidir. Nas mahallindedir. Mef'ulün bih e, olarak. Peki diğer e, bakın diğer sorumuz e, dördüncü e, ayet-i kerime. Bu ayet-i kerimeyi de aldık ve e, diğer e, sayfada e, ne yapacağız? Çalışacağız. Bunu da e, bizzat o sayfaya e, gidelim ve yerine e, şöyle bakalım. Buraya bıraktık ve yukarıdan Ve yekulune meta. Bakın meta ismi istifhamdır. Soru ismidir. Mebni ale sükun, sükun üzere mebnidir. Fi mahalli nas, nas mahallindedir. Ale zarfiyeti zamaniye, zaman zarfı olarak. Müteallikun bi fiilin mahzuf, mahzuf bir fiile müteallıktır. Hâzâ ismi işarettir. Mebni ale sükun, sükun üzere mebnidir. Fi mahalli ref, ref mahallindedir. Fail olarak. E, li fiilin mahzufin, mahzuf bir fiilin faili olarak. Evet, diğer ayet-i kerime burada hangi kelime istiyor? Eynema yüveccihu. Evet, o iki e, kelime. Eynema ismi şarttır. Cazim cezmedicidir. Mebniyun alel fethi, fetha üzere mebnidir. Fi mahalli nas, nas mahallinde. Zarftır. Müteallikun bi cevabihi, cevabına müteallıktır. Ma zaidedir. Yüveccihu, bakın şurada yüveccihu var. Bu da e, mudari fiildir, meczumdur. Ve alametu cezmihi es-sukun. E, vel fail damirun müsteturun fihi cevazen, içinde gizli olması caiz olan e, huve diye takdir edilen zamirdir. Burada e, ha sonundaki hu zamiri damirun muttasıl, muttasıl zamiridir. Mebnun ala dami, damme üzeri mebnidir. Fi mahalli nasb, nasb mahallindedir. Mef'ulün bih olarak. Vel cümletu fi mahalli cer, cümle cer mahallindedir. Bil idafeti. Hel yani izafe ile mudafın ileyh olarak. Buradaki hel e, istifham harfidir. Sükun üzere mebnidir. La mahalle lehu minel irab. İrab'tan mahalli yoktur. Huve mümin. Huve damiru refin, ref zamiridir. Munfasıldır. Mebni, münfasıl ref zamiri. Fetha üzere mebnidir. Ref mahallindedir. Tevkidun lil e, failil mudmer fi yestevi. Yestevi'deki müstetir zamiri pekiştirmek için e, geliyor. Ve men, vav harfi atıftır. Men ismi mevsuldür. Mebni ale sükun, sükun üzere mebnidir. Fi mahalli reftir. Matufun alel fail mudmer. İçerisindeki o gizli e, zamire matuftur e, dedik. Yine e, diğer cümlemize, yani ayet-i kerimemize bakalım. Evet, burada da uzunca bir e, ayet-i kerime e, vermiş. Bunu da e, alalım ve yerinde inceleyelim. Şöyle yerine e, getirdik ve e, buraya bakın bıraktık şöyle e, ve e, buradan bakmak e, daha kolay e, olacaktır. Değil mi? Bakarak inşallah çalışalım. Şöyle aşağıya aldık. Evet, ya eyyühellezine. Buradaki ya e, nedir? E, nida e, harfidir. Nida harfi. E, ve mebniyun ale sükun, sükun üzeri mebnidir. La mahalle lehu minel irab. İrab'tan mahalli yoktur. Peki eyyuha, buradaki eyyuha nedir? Eyyu münadadır, müfrettir. Damme üzere mebnidir, nas mahallindedir. Münada olduğu için. Ha ise zaidetun lit tembih. Tembih için zaidedir. Ellezine, ya eyyühellezine'deki ellezine ismi mevsuldür. Mebniyun alel fethi, fetha üzere mebnidir. Fi mahalli refin, ref mahallindedir. E, atfu beyandır. Li eyyi, eyyi için atfu beyandır. Ev bedel veya bedeldir.
E, peki e, amenu, ey iman edenler dedi ya, amenu fiilü madidir, fiilü madi mebni ala dammi, damme üzere mebnidir. Littisalih bi vavil cemaat, cemi vavı bitiştiği için. Vel vavu damirun muttasılun, vav muttasıl zamirdir. Mebniyun fi mahalli ref, ref mahallinde mebnidir, faildir. Ee, ve yine iza, iza zarfun, nerede bakın, ya eyyühellezine amenu iza caekum dedi ya. İza e, zarftır. Lima yustakbalu minez zaman, yani zamandan müstakbel manası veriyor. E, mebniyun ala sükun, sükun üzere mebnidir. Hafidun li şartı, şartı için cez, e, nedir? Cer etmektedir. Cer edicidir. Mansubun bir cevabı, cevabıyla mansuptur. Caekum, size geldiği zaman. Burada cae fiilun mazi, mazi fiildir. Fetha üzere mebnidir. Kum, ku nedir? Damirun muttasıl, muttasıl zamirdir. Mebni ala dammi, damme üzere mebnidir. Fi mahalli nas, nas mahallindedir. Mef'ulün bih mukaddem, öne geçmiş muka, e, mef'uldür. Mim ise cem-i zükur e, alametidir. Evet, burada femtehinuhunne diyor. Onları imtihan edin. E, burada e, imtehinuhunne, bakın imtehinu emir fiilidir. E, mebnun ala hadfin nun. Nunun hazfı üzere mebnidir. Littisalihi bi vavil cema'a. E, cemi vavı bitiştiği için e, el vav. Ve hiye damirul, e, damirun muttasılun e, mebnun ala sükun. Bu vav muttasıl zamirdir. E, sükun üzere mebnidir. Fi mahalli refin, ref mahallinde faildir. Hünne ise damirun muttasılun, muttasıl zamirdir. Mebnun alel fethi, fetha üzere mebnidir. Fi mahalli nas, nas mahallindedir. Mef'ulün bih e, olarak. Yine bakın devamında fe in alimtumuhunne, eğer onlarda bilirseniz. Fe in, in nedir? Harfi şarttır, cazimdir. Mebni ale sükun, sükun üzere mebnidir. Alimtumuhunne, alimtum burada nedir? Alim madı fiildir, sükun üzere mebnidir, şart fiilidir, cezim mahallindedir. Neyden? İnden dolayı. Tü damirun muttasıl, muttasıl zamirdir. Mebni ale dammi, damme üzere mebnidir. Fi mahalli ref'in, ref mahallinde faildir. Vav li işba'il mim, e, evet o e, mimin seslendirilmesinden dolayı gelmiştir. E, hünne, yani buradaki vav'ın herhangi bir irabı yoktur. Hünne damirun muttasılun, muttasıl zamirdir. Mebni alel fetih, fetha üzere mebnidir. Fi mahalli nasb, nasb mahallindedir. Mef'ulün bih e, olarak. E, yine ayet-i kerimenin devamında zalikum diyor. Zalikum ismu işarettir. Mebni alel sükun, sükun üzere mebnidir. Fi mahalli ref, ref mahallinde müptedadır. Lam bu uzaklık içindir. Kef hitap harfidir. Mim cemi e, zükür alametidir. Yine beynekum. Beynekum bu beyne zarfı mekandır. Mef'ulün fihtir. Mansuptur. Zarfiyet üzere. Yine burada mudaftır. Kaf ise damirun muttasılun. Muttasıl zamirdir. Mebnun ala dammi. Damme üzere mebnidir. Fi mahalli cer. Cer mahallindedir. Bir idafet izafetiyle. Mim alameti cemi zükur. Cemi zekkerlik alametidir e, dedik. Evet, burada da yine tedrib alel, e, alel mebni minel ef'al ecib bi nefsike.
Yani fiillerden mebni olanlar hakkında e, alıştırmalar diyor ve kendin cevapla. Arif ma tahta hattun, altında çizgi olanların irabını yap diyor. Evet, burada da yine ayet-i kerimemizi e, alalım ve e, burada yerine bırakarak e, buradan inceleyelim. E, ne diyor? Ve izistesqa, yani su istediği e, zaman Musa. E, burada isteska nedir? Fiilun mazi, mazi fiildir ve e, nedir? Mebnidir. Mebniyun ale e, fethi, fetha üzere mebnidir. Ama nasıl fetha? Mukadder fetha. Çünkü sonunda uzatan bir elif var. O da doğrudan fetha alamıyor. Biz buna mukadder fetha üzere mebni diyeceğiz. Fekulna. Buradaki kul mazi fiildir. Mebni ala sukun, sukun üzere mebnidir. Na failin fail için e, nadır. E, damirun muttasıl, muttasıl zamirdir. Mebni ala sukun, sukun üzere mebnidir. Fi mahalli ref, ref mahallinde faildir. E, idrib, idrib fiilü emirdir. Mebni ala sukun, sukun üzere mebnidir. E, ve fail müstetir zamirdir. Takdiri entedir. Fenfecarat. Burada infecara bakın mazi fiildir. Fetha üzere mebnidir. Littisalihi bita'i te'enisi sakine. Sakin müenneslik t'si bitiştiği için. Yine e, burada e, bakalım şöyle. E, alime var. Alime de mazi e, fiildir. E, ve e, mazi fiil e, fetha üzere e, mebnidir. E, şöyle e, atladığımız var mı? E, yok. Kat alime kullu unasin e, e, meşrabehum. E, bunun e, kulu var. Kulu da emir fiilidir. E, fiili emir. Mebni e, mebniyun ala hazfin nunun, nunun hazfı üzere mebnidir. Vavul cemaat e, burada cemi vavı damirun muttasıl mebni ala sükun, sükun üzere mebnidir. Fi mahalli ref, ref mahallinde fail e, olarak. Peki diğer ayet-i kerimeyi de e, alalım. E, nedir? E, burada kala diye başlıyor. Onu da şöyle yerine e, koyalım. Buradan bakalım. Evet, ne diyor? Kala. E, bu kala fiilun mazi, mazi fiildir. Mebni alel feth, fetha üzere mebnidir. Littisalihi bi elifil isneyn, tesniye elifi bitiştiği için. Ve hiye damirun muttasilun, muttasıl e, zamirdir. Mebni alel sükun, sükun üzere mebnidir. Fi mahalli ref fail. Ref mahallinde faildir. Buradaki zalemna, e, evet zalem fiilun mazi, mazi fiildir. Mebni ala sükun, sükun üzere mebnidir. Littisalihi bi e, na el failin. Bu failin için gelen na'dan dolayı. Ve hiye damirun muttasilun, muttasıl zamirdir o na. Mebniyun fi mahalli ref, ref mahallinde mebnidir.
Tabi mebni ala sükun diyeceğiz. E, ve fi mahalli reftir, faildir. E, yine e, terhamna. Buradaki terhamna fiilun mudari, muzari fiildir, meczumdur. Alametu cezmi es-sükun. Ve na ise hiye damirun muttasıl, muttasıl zamirdir. Mebnun ala sükun, sükun üzere mebnidir. Fi mahalli nasb, nasb mahallinde mef'ulün bih e, olarak. Peki diğer e, ayeti e, kerimemizi de e, alalım. E, burada e, bakın e, fekul nezheba. Buradan direkt söyleyebiliriz. İzheba nedir? Emir e, fiilidir e, ve e, ne üzere mebnidir? E, nunun hasfı üzere mebnidir. Değil mi? Nunun hasfı üzere mebnidir. Buradaki elif e, nedir? Mebniyun ala sükun, sükun üzere mebnidir. Faildir. Yine vezkurne. Burada da uzkurne e, nedir? Bu e, yine emir e, fiilidir. E, ve e, burada sükun üzere mebnidir. E, niçin? Littisalihi e, bitiştiği için ney? Nunun nisve, yani e, müenneslik nunu bitiştiği için e, ve bu e, nunun nisve e, nedir? E, fetha üzere mebnidir e, ve e, faildir e, diyeceğiz. Yani fi mahalli ref, fi ref mahallinde faildir. Ve izâ qîle lehu itteki, ittekillâhe. Burada da itteki e, yine emir e, fiilidir ve e, hasfı harfil illet, illet harfinin hasfı üzere e, mebnidir. E, ve fail e, nedir? E, müstetir damirdir. Takdiri entedir. Tabi vücuben, yani zorunlu olarak. Ehezethu. Ehezet e, burada nedir? Mazi e, fiildir. Fetha üzere mebnidir. Ve bu T ise e, alametü te'nistir. Yani müenneslik alametidir. Fe e, kuli. Fe kuli bu yine emir e, fiilidir. Ve nunun hasfı üzere mebnidir. Çünkü müennes müfret muhatabadır. E, ve burada e, fail e, nedir? Bu y'dir. Mütekellim y'sidir. Vaşrabi de aynı şekilde. Fekuli bu da aynı şekildedir. Kalu len nu'thirake ala ma ca'ena. Evet, buradaki ma ismi mevsuldur. Ca'e fiilu mazidir ve mebniyun alel fethi, fetha üzere mebnidir. E, na ise mef'ulün bihtir e, ve e, burada sükun üzere e, mebnidir. Fi mahalli nasb diyeceğiz. Nasb mahallindedir. Fekdı burada yine emirdir e, ve emri hazır olduğu için e, burada sonunda illet harfi var. Ne diyeceğiz? Mebniyun ala harfi hazfi e, ala hasfi harfil illet. Yani illet harfinin hazfı üzere e, mebnidir. E, ve içerisinde ente e, müstetir damir faildir. Heda, bakın bu heda da mazi e, fiildir ve mazi fiil ne üzere mebnidir? Mebniyun alel fethil mukadder. Çünkü son hareketi uzatan bir harf, e, harf. Dolayısıyla mukadder bir e, fetha üzere mebnidir. Ehraceke rabbuke. Burada ehrace mazi fiildir. Fetha üzere mebnidir. Ke e, damirun e, muttasıl, muttasıl e, damirdir. Bu da fetha üzere mebnidir. Ve fi mahalli nasbin, nasb mahallindedir. Mef'ulün bih olarak. Şeraha e, bu da yine mazi fiildir. Fetha üzere mebnidir. Fekalu, bu ise bakın damme üzere mebnidir. Niçin? Littisalihi bi vavil cema, cemi vavı bitiştiği için. Ve bu vav e, nedir? Damme e, sükun üzere mebnidir ve e, fa e, nedir? Fi mahalli ref, ref mahallindedir fail olarak. Ve zalemu, o da aynı şekilde irabı e, alacaktır e, dedik ve diğer alıştırmaya baktık. Ne diyor burada? E, Tedrib alel faslı sani, ikinci bölümle ilgili alıştırma minel hadisi şerif, hadis-i şeriften. Bakın hep ayet-i kerimelerden vermişti. Şimdi hadis-i şerif veriyor. An Ebi Abdurrahman Abdullah İbni Mes'ud radıyallahu anh. Evet, Abdullah bin Mes'ud'dan nakledilmiş. Kale haddesena Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, bize nakletti ve huve sadıkul masduk, doğruların en doğrusu. İnne ahadekum, sizden biriniz, yucma'u halkuhu fi batni ummihi erba'ine yevmen nutfeten. Evet, o yaratılışı annesinin karnında kırk günlükken, nutfe halindeyken toplanır, bir araya getirilir. Sümme yekûne alakatan, sonra bir et parçası olur. Misle zalik, böyle diyor. Sümme yekûnu mudgaten, sonra bir çiğnem et parçası olur. Misle zalik, şu şekilde gösteriyor. Tabi e, orada e, ashabına işaret ediyor. Sümme yursul ileyhil melek, melek e, evet ona e, gönderilir. Fe e, yurselu e, fe yenfuhu fihi ruh, ruh üfler ve e, yu'meru bi erba'a kelimat e, ve ona dört kelime emredilir. E, bi e, ketbi rızkıhi ve ecelihi ve amelihi ve şakiyin ev sa'idin. Yani rızkını e, yazan, işte ecelini, işini ve e, ameli, iş derken amelini ve e, iyilerden mi yoksa kötülerden mi olacağını yazan dört kelime emredilir. Ve vallahi la ilahe gayruhu, Allah'tan başka o ilah olmayan Allah'a, kendisinden başka ilah olmayan Allah'a yemin ederim ki inne ahadekum, biriniz le ya'melu bi ameli ehlil cenne hatta ma yekunu beynehu ve beyneha illa zira. Ee, yani cennet ehlinin ameliyle amel eder, hatta kendisiyle onun arasında bir ziralık, yani bir e, işte kulaçlık bir ölçü kalır. Feyesbiku aleyhil kitap, ama e, onun hakkındaki yazı diyor öne geçer. Feyamelu bi ameli ehlin nar, e, işte ateş ehlinin, cehennem ehlinin amelini işler. Feyedhuluha, böylece Ateşe girer. Ve inne ahadekum le ya'melu bi ameli ehlin nar. Ve yine biriniz e, ateş ehlinin amelini yapar. Hatta ma yekunu beynehu ve beyneha illa dira. Onunla kendisi arasında bir zira kadar bir şey kalır. Feyesbuku aleyhil kitap ve onun hakkında hüküm öne geçer. Feyamelu bi ameli ehlil cennet. Cennet ehlinin amelini yapar. Feyedhulaha ve cennete girer diyor. Şimdi burada kırmızı kelimeler vermiş. Altı çizili kelimeler. Ne diyor? İstahriç minel hadis-i şerif mayeli. Hadis-i şeriften şunları çıkar diyor. E, harfe cer mebniyen ale sükun. Sükun üzere mebni harfi cer çıkar. Mesela an bir tanesi budur. Sükun üzere mebni. Bakın harfi cerdir. Sükun üzere mebni harfi cer. Yine fi. Bakın bu da sükun üzere mebni harfi cerdir. Yine ne diyor? Fiilen madiyen mebni alel fethi. Fetha üzere mebni mazi fiil çıkar. Fetha üzere mebni mazi fiil. Şöyle bakalım. E, aşağılara da bakabiliriz. E, ve e, mazi fiil e, arıyoruz hadis-i şeriften. Ama sonu ne ile bitecek? Fetha ile e, bitecek. Şöyle bakıyoruz. Muzari fiil buluyoruz. Bakın feyamelu muzari fiildir. Yursilu muzari fiildir. Ama e, mazi e, fiil e, pek e, yok gibi. Yani çok az. Ama şurada bakın e, hadisin e, ilk başlangıcında haddese, haddese yani rivayet etti manasında e, fetha üzere mebnidir. Salla bu da mazi fiildir ama bu mukadder fetha üzere mebnidir. Harfi atfin mebniyin alel fethi. Fetha üzere mebni e, harf, atıf harfi. Mesela vav, ve değil mi? Ve fetha üzere mebni. Yine thumme fetha üzere mebnidir. E, yine e, harfi atfin mebni ale sukun. Sukun üzere mebni e, atıf harfi. Sukun üzere mebni atıf harfi. E, şöyle e, bakmamız lazım. Lakin mesela sukun üzere, bel mesela sukun üzere mebnidir. Ona da parçada e, hadiste incelemek lazım. Harfi at mebni alel kesr. Kesre üzere mebni e, atıf harfi e, bulmamız gerekiyor. Evet, ona da parçada bakmamız gerekecek. Yine isme işaret mebni alel fethi. Fetha üzere mebni ismi işaret. İsmi işaret hâzâ, zâlike, e, fetha üzere mebni dediğine göre zâlike e, olması gerekir. Değil mi? E, yine e, ismen mevsule mebni ala sükun. Sükun üzere mebni ismi mevsul. Ellezine değil, e, ellezî mesela ellezî veya ma, ma veya men, onları bulmamız gerekecek. E, yine e, bakalım şöyle e, Damiren muttasılen mebni alel kesri fi mahalli cer bil idafe. Evet, cer mahallinde mudafun ileyh olarak gelen muttasıl zamir. Evet, bunlar mesela amelihi. Amelihi burada nedir? Cer mahallinde muttasıl zamir. Burada cevapları vermiş. Ee, buradan cevaplara bakabiliriz. Peki burada ne diyor? Yine tedribün alel faslı sani, ikinci bölümün e, işte bölüm hakkında alıştırmalar biduni icabe, cevapsız diyor. A'rib ma tehtev hattun, altında çizgi olanların irabını yap diyor. E, an mesela nedir? Harfi cer, sükun üzere mebni. An ebi, e, bakın ebi bu e, andan dolayı mecrur bir isimdir. E, ve e, bu ebi e, esma-i hamseden olduğu için bunun cer alameti y'dir. Ebi Ya'la e, bu e, ise mudafun e, ileyhtir. Bu da e, e, yine e, nedir? Mecrur bir isimdir. E, ve e, bunun e, cer alameti e, mukadder bir e, kesredir sonunda. Çünkü cer, e, cer alamamaktadır. Radiye mazi e, fiildir. Fetha üzere mebnidir. Salla mazi fiildir. Mukadder bir fetha üzere mebnidir. Aleyhi harfi cer ve mecrurudur. Vav atıf harfidir. Selleme mazi fiildir. Sükun üzere mebnidir. Ki fetha üzere mebnidir. Kale mazi fiildir. Fetha üzere mebnidir. Ketebe mazi fiildir. Fetha üzere mebnidir. El ihsane e, mef'ulün bihtir. Mansuptur. Alametu nasbihi fethadır. Fi harfi cerdir. Sükun üzere mebnidir. E, diye bakın aşağıya doğru bunları tek tek bunları ifade edebiliriz. Az önceki alıştırmalarda geçtiği gibi. Dedik burada e, kaldık. Gelecek bölümde diğer konuyla inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.